Hem birçok yere de yürüme mesafesinde, aklınızda olsun. Buralara gelirseniz siz de böyle bir yeri tercih edebilirsiniz. Bunun gibi zaten burada birçok otel ya da apart otel var. Başkent Kişinev'in göbeğinde gerçekten muhteşem bir yer. Buraya gelmeden önce buradaki arkadaşlarla biraz böyle görüşmüştüm. İşte YouTube çektiğimi falan söylemiştim. Onlar da bana böyle bir güzellik yaptılar ama bu kadarını da beklemiyordum. Gerçekten burada yani 4 kişilik bir aile kalabilir. Şimdi size göstereceğim. Gerçekten çok ilginç. İlk defa böyle büyük bir yerde kalıyorum. Burada böyle iki yatak var. Ayrı bir bölüm televizyon falan izlemek isteyenler için. Burada böyle balkonu var, özel koltuk. Gerçekten çok güzel. Burada yine ayrı bir yatak, koltuklar, çok büyük bir dolap. Bakar mısınız ne kadar büyük? Benim elimdeki banyodan daha büyük. Çok güzel. Şaşırdım kaldım. Süper. Şimdilik şu ana kadar her şey çok güzel yolunda gitti. Gerçekten şanslıyız diyebilirim. Öyle şimdi dinleneceğiz. Ondan sonra bir yemek falan yeriz. Ondan sonra gelir güzel bir uyuruz burada. Sonra da artık ne bekliyor bizi bilmiyorum. Ona göre sizinle beraber yaşayıp göreceğiz. <laughs> Evet dostlar, biraz dinlendik. Şimdi böyle bir akşamını görelim istedim. İleride baya böyle yoğunluk var. Işıklar falan yanıyor. İnsanlar daha çok yoğun. Oraya doğru böyle yürümek istedim. Gerçekten çok çok güzel. Burada hiç yabancılık çekmedim yani. Kazakistan'da gezer gibi hissediyorum kendimi. Dediğim gibi geniş caddeler, temiz, tertemiz. Rahat, kimse kimseye karışmıyor. Hava da güzel. Öyle ince bir ceketle yürüyorum. Şöyle geceleyin bir keşif yapalım istedik. Ondan sonra dinlenme moduna geçeriz. Bir de şöyle gecesini göstermek istedim size.